Böbüge zamanı. Ve bugün Böbü <laughs> yeni videomuzda adı Böbüge zamanı.
Tamam.
Ve Böbüge pirana oynamıyoruz.
Tamam. Pirana. Pirana alıyoruz.
Başka bir şey oynasak.
Hayır. Hayır.
Kutu kutu pense oynayalım. Hayır, sakın kutularına bakmamalısın.
Ben.
Böbügemiz, böbümüz çok yaramaz. Biraz dinlensek mi? Böbüge geldiğinde böbü. Böbü geldiğinde böbüge diye bağıracağız. Böbü! Şimdi böbüyle oyunlarda avize tutuyoruz. Böbünün geldiğini tahmin edeceğiz. Sesinizi duyduğunda söyleyin. Böbü. Böbü diye söyleyeceksiniz bana. Sesini duyunca söyleyin. Böbü! Buldum seni böbü. Böbü neye bakalım? Neye bakıyor? Böbüge arabaları çok seviyor. Böbü ne yapıyorsun?
Arabaya bakıyorum.
Hangi renk arabayı seviyorsun?
Beyaz, yeşil, lacivert, kırmızı, mavi.
Niye?
O yüzden seviyorum. O yüzden.
Katlara bakabiliriz. Katlara bakabiliriz.
Siyah da var. Siyah arabaları sever mi? Sever misin siyah araba?
Buranın ne olduğunu, neresi olduğunu biliriz.
Ben Bay burun kafa. Bay burun burun.
Buranın neresi olduğunu bilir herkes.
Bay burun burun. Bay.
Böbü. Gel hadi.
Beyaz bir araba gördüm. Bütün beyaz.
Hadi arabaları say. 1, 2,
Bir, iki,
geçen 3,
üç. Geçen. Geçen.
4,
4, 5,
5, 6,
6 olmadı.
7,
Hayır, 7 de olmadı, 6 da olmadı, 7. 5'te kaldı.
5, 6,
6, 7. Taksi az önce geçti.
7,
8. Bir tane daha var.
8,
9, 10, 11,
10, 11, 12,
2,
13,
14, 15,
14, 15, 10, 16, 17, 19,
16, 17, 18, 19 olmadı. Çok hızlı geçiyor araba.
10,
19'da kaldık şu an.
19,
19. buldum. Şuradan geçiyor. 20, 21, 22,
5, 20, 2,
23. Kırma. Bizim siteye de giren var mı?
20, 20,
24.
24,
Başka? 25, 26.
20,
26 tane araba saydık. Burada bitmedi de 30'a kadar, 40'a kadar gideceğiz. 30'da bitiyor. 29, 32 tane araba kaldı. Son sadece 29, 30.
29.
Bitti. Abone olmayı unutmayın.